Al bakalım kızım, şifa olsun.
Teşekkür ederim.
Sen de al canım.
Sağ ol.
Çok iyi geldi.
Etrafın sevdiklerinle dolu. İyi gelir tabii.
Bugün yaşananlar hepimizi çok korkuttu. Ama bir daha o güzel kalbin sıkışmasın diye elimden gelenin fazlasını yapacağım, biliyorsun değil mi?
Biliyorum. İnanıyorum sana.
Canımın içi.
Kötü bir haber mi var?
Ee, yok. Şirketten yani muhasebeden bir para yatmış ama bir yanlışlık var herhalde. Ben bir muhasebeyi arayıp geleyim.
Duru. Güzel gözlüm. Bak bundan sonra savaşıp yaralanmana izin vermeyeceğim. O masum kalbinde sadece aşkımız olsun istiyorum. Ya sana bir şey olacak diye benim ödüm koptu.
Tamam da bir şey olmadı. Gayet iyiyim.
Olmayacak da. Tamam mı? Kimsenin seni yaralamasına izin vermeyeceğim. Ve ne olursa olsun hangi savaşa girersen gir, en önde hep ben olacağım.
Keşke şu an zaman dursa. Ben hep böyle hissetsem, hep burada kalsam.
Olur. Senin için zaman durdurmayı da öğrenirim ben.
Tamam, yeterince şımardıysam artık konumuza dönelim. Şimdi de vasiyet mevzusu çıktı.
Bizim acilen o belgeleri bulmamız lazım. Diğer türlü hiçbir şekilde yasal hak iddia edemezsin.
Biliyorum. O yüzden ben de nereden başlamamız gerektiğini düşüneceğim.
Tamam. Ben size biraz izin vereyim. Anne kız baş başa biraz vakit geçirin.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Haberleşiriz.